Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Meb Yayınları Neler Öğrendik Sıra Sizde Soruları ve Cevapları. Sayfa 169, 170, 171 işleyeceğiz. Sıra sizde. A. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 1. İnsanlar her sesi duyabilir. Yanlış. 2. Sesin kaynağından uzaklaştıkça ses şiddeti azalır. Doğru. 3. Evimizde müzik setlerinin ses şiddetini değiştirebiliriz. Doğru. 4. Şiddeti yüksek sesler işitme kaybına neden olur. Doğru. 5. Bağırarak sesimizin şiddetini azaltırız. Yanlış. B. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri aşağıda verilen sözcüklerle tamamlayınız. Megafon, gürültü azaldıkça duyamadığımız, az kulaklık, ses şiddeti, işitme. 1. Ses şiddeti azaldıkça sesi duymamız zorlaşır. 2. Bulunduğumuz ortamdaki gürültü geçici veya kalıcı işitme kaybına neden olur. 3. Fısıltıyla konuşmanın ses şiddeti düşüktür. 4. Şiddetli sesler işitme kaybına sebep olabilir. 5. Çok gürültülü yerlerde çalışanlar kulaklık kullanırlar. 6. Uzaktaki sesleri daha az işitiriz. 7. Sesimizi kalabalık ortamlarda duyurmak için megafon kullanırız. 8. Kedi, köpek, yarasa gibi canlılar bizim duyamadığımız sesleri duyar. C. Görseldeki ortamların hangisinde koruyucu kulaklık takılması gerekiyorsa doğru ile işaretleyiniz. D. Aşağıdaki ikili görselleri ses şiddetlerine göre kıyaslayarak hangisinin yüksek, hangisinin alçak ses şiddetine sahip olduğunu örnekteki gibi yazınız. Uçak, yüksek ses. Araba, alçak ses. Kuş, alçak ses. Aslan, alçak ses. Motor, yüksek ses. Saat, alçak ses. Motosiklet, alçak ses. Bisiklet, alçak ses. Davul, yüksek ses. Flüt, alçak ses. Kitap okumak, alçak ses.
Maç seyretmek, yüksek ses. E. Aşağıda soruları cevaplayınız. 1. Duyduğumuz ses şiddetini arttırmak için neler yapabiliriz? Cevap: Duyduğumuz ses şiddetini arttırmak, ses şiddetinin geldiği yere gitmeliyiz. 2. Şiddetli seslerin sebep olabileceği zararlar nelerdir? Cevap: Şiddetli seslerin sebep olabileceği zararlar şunlardır. 1. Kulaklarda duyma kaybı. 2. Beyinde hasar. 3. Baş ağrısı. 4. Psikolojik yıkım ve sorunlar. 5. Huzursuzluk ve dikkatsizlik. 6. Stres gibi şiddetli seslerin sebep olabileceği zararlara örnek olarak verebiliriz. 3. Şiddetli seslerin zararlarından korunmak için neler yapılabilir? Cevap: Şiddetli seslerin zararlarından korunmak için şunları yapmalıyız. 1. Evlere ses geçirmez izole sistem kullanılması. 2. Camların izopenle ses geçirmez olması. 3. Kulak koruyucu aparatların kullanımı. 4. Sesin olduğu yerlerden uzak durmak gibi şiddetli seslerin zararlarından korunmak için yapmamız gerekenlere örnek olarak verilmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.